Mantık soruları kimi zaman zor olabilir. Bu videoda size zor ve kolay mantık sorularını bir araya getirdim. Sorulara kendi mantık sisteminizi oluşturarak cevap vermeye çalışın. Kaç soruya doğru cevap verdiğinizi, sizin alternatif çözümlerinizi yorumlar bölümünde belirtin. Her sorunun sonunda verdiğiniz cevaba göre zeka durumunuzu yorumlayacağım. Cemşit sadece sözüne güvenilir bir bilge ve bir sahtekarın yaşadığı bir köye gelir. Bu iki kişiden biri Cemşit'e "İkimiz de sahtekarız" der. Cemşit hiç konuşmadan, bir şey sormadan hangisinin sahtekar, hangisinin bilge olduğunu nasıl anlar? İkimiz de sahtekarız diyen kişi sahtekardır. Diğeri ise bilge. Sözüne güvenilir bilge yalan söylemez. Dolayısıyla biz sahtekarız demez. Eğer doğru cevap verdiyseniz normal bir zekanız var. Bu kolay bir soruydu. Yalan söyleyen, doğru söyleyen ikileminin olduğu sorular insanları çift yönlü düşünmeye yönlendirir. Böylece bir nevi cevaba artılar ve eksiler koyarak doğru yanıta ulaşmaya çalışırız. Bu soruya yanlış cevap verme ihtimaliniz düşük. Ancak yine de yanlış cevap verdiyseniz olasılıkları göz önüne almadığınız anlaşılıyor. Eğer cevap veremediyseniz bu durum pek iyi değil. Hep doğruyu söyleyen birinin ben sahtekarım dememesi gerektiğini düşünerek cevap vermeniz gerekirdi. Bir banka soyulur. 3 adam arabaya binerek kaçarlar. Atakan, Burhan ve Cemşit. Elimizde şu bilgiler var. Üçünden başka soyguna karışan yok. Cemşit, Atakan işe karışmadan asla suç işlemez. Burhan araç kullanmayı bilmiyor. Bu verilere göre Atakan suçlu mu değil mi?
Atakan suçlu. Burhan araç kullanamadığına göre aracı Atakan ya da Cemşit kullanıyor. Atakan kullanıyorsa suçlu. Cemşit kullanıyorsa da onu Atakan teşvik etmiştir. Bu durumda Atakan yine suçlu. Bu daha önce sormadığımız tipte bir soru. Eğer bu tarzı beğendiyseniz yorumlarda belirtin. Eğer doğru cevap verdiyseniz mantık bağlantısını hemen kurduğunuz anlaşılıyor. Bu soruda çok net bilgiler verildi ve doğru çıkarım yapmanız istendi. Siz hızlıca doğru sonuca ulaştınız. Zekanız gayet iyi. Eğer yanlış cevap verdiyseniz bir yerde hata yaptınız. Mantık dizisi kurmak her zaman kolay değildir. Attığınız her adımda vardığınız kanıyı çeşitli sorularla doğrulayın ve ondan sonra bir sonraki adıma geçin. Eğer cevap veremediyseniz bu tür sorulara alışık olmadığınızı düşünüyoruz. Eğer sadece cevap veremem korkusu ile mantık yürütmekten kaçındıysanız bu daha kötü. Sorular ve sorunlardan kaçmak sizi daha güçlü yapmayacaktır. Sorunlarla yüzleşin ve kendinizi geliştirin. Bir satıcı bir kalemi 7 liraya aldı. 8 liraya sattı. Sonra aynı kalemi 9 liraya geri aldı ve 10 liraya sattı. Ne kadar kar etti? 2 lira kar etti. Eğer doğru cevap verdiyseniz soruyu bir bütün halinde gördüğünüz anlaşılıyor. İki aşamalı bu soruda doğru hesaplama yaparak sonuca ulaştınız. Zekanız iyi durumda. Yanlış cevap verdiyseniz matematik bilginizde sorun var. Matematik temelde 4 işlem olsa da 4 işlemin bile belirli kuralları vardır. Bu kuralları iyi öğrenin. Geleni ve gideni doğru hesaplayın. Sonraki rakamın kaç olması gerekiyor?
Bu dizi sorudaki kelimelerin harf sayısı. Sonraki 7, rakamın 7, kaç 3, olması 6 harften oluşuyor. Gerekiyor kelimesi ise 9 harften oluşuyor. Bu gerçekten zor bir soruydu. Daha önceki videolarda söylediğimiz gibi bu tür soruların içindeki rakamlar arasındaki bağlantılardan başka tüm soruyu etkileyen genel bir kuralın olabileceğini de göz önünde bulundurmanız gerekir. Rakamlar arası bağlantı net şekilde görülmüyorsa tüm bu rakamların bağlı olduğu genel bir kural vardır. Bu genel kuralsa herkesin bildiği bir kural olmalıdır. Haftanın günlerinin ilk harflerinin alfabedeki sırası gibi. Bu soruda da benzer şekilde sorudaki kelimelerin harf sayısı soruldu. Eğer doğru cevap verdiyseniz sıra dışı ve yüksek bir zekanız var. Lütfen bu zekanızı iyi değerlendirin. Sadece zekanıza güvenmeyin ve kendinizi geliştirin. Zeka, bilgi ve dikkat olmadan büyük ölçüde etkisizdir. Eğer yanlış cevap verdiyseniz yine de çabanız önemli. Sonuca ulaşamasanız da pes etmediniz. Belki daha çok zamanınız olsa doğru cevabı bulacaktınız. Çalışmaya devam edin ve asla pes etmeyin. Eğer cevap veremediyseniz doğru dizilim kuralını bulamadınız ya da böyle bir kural olması gerektiğini bilmiyordunuz. Zeka soruları çözmeye devam edin. Hatayı bulabilir misiniz? Misiniz bitişik yazılmış. Şaşırtmalı sorulardan biriydi. Dikkati rakamlara çekerken asıl yanlış sorunun içindeydi. Soruyu doğru yanıtladıysanız dikkat gücünüz yerinde. Zeki birisiniz. Sorudaki hatayı hemen gördünüz. Ayrıca soru eki mi'nin ayrı yazılması gerektiğini de biliyorsunuz. Bu soru dikkat ve bilginin birleşimine güzel bir örnekti. Eğer cevabı bulamadıysanız ya dikkatiniz eksik, ya yönlendirilmeye açıksınız ya da Türkçe imla kurallarından haberiniz yok. Doğru iletişim için doğru okuyup yazmanın önemli olduğunu unutmayın. Bilginizi ve dikkatinizi geliştirin. Eğer başka bir hata bulduysanız yorumlarda belirtin, tartışalım. Bu videoda bu kadar. Şimdi başka bir Her Şey Meraktan videosu seçin ve izlemeye devam edin.